Evet sevgili seyirciler, bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş, misafirim sevgili Emre Erciş. Emre ile aşağı yukarı bir buçuk saatlik bir program yaptık. Daha da devam ederdik fakat acil işi var sevgili Emre'nin. O yüzden izlemenizi tavsiye ederiz. Sevgili Emre, tekrar teşekkür ediyorum. Ne söylersin programla ilgili?
Valla bir buçuk saat işte sorularınızı <laughs> cevaplamaya çalıştım. E, izlesinler.
Eyvallah. Eyvallah.
E, daha sonra da e, yayınlara devam ederiz muhtemelen.
İnşallah. İnşallah.
E, keyifli geçti. Siz diyorum.
İnşallah. Sıkılmadıysan. E, sü-, sü-, sürçülisan olduysa affola.
Ya estağfurullah, aynı şey benim için geçerli.
İnsanız.
Benim için geçerli.
İnsanız. Evet. Eyvallah. Ee, sevgili Emre ile sabetayizmi konuştuk. Ee, Türkiye'deki sabetayları konuştuk. Ee, ondan sonra e, küresellikten bahsettik. E, ister istemez işte e, masonluğa girdik, çıktık. E, ilginç, ilginç bir program oldu. E, peki sevgili seyirciler, e, ana programda görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Bir, bir saniye sevgili Emre, ben şey yapıyorum onu.
Tamam.